doksan gecekondu için yıkım kararı vardı. Ekipler mahalleye gittiklerinde direnişle karşılaştılar. Bir baba bebeğiyle çatıya çıkmış, onu aşağı atmakla tehdit ediyordu. Maalesef yaptı da.
Yıkım ekibi barakasının önündeydi. Oysa bebeğini kucağına aldığı gibi çatıya çıktı. Yıkıma direnirken bebeğinin ölümünü bile göze aldı. Güney Afrika'da gecekondu yıkımı yapılıyordu. doksan gecekondu için yıkım kararı vardı. Polis mahalleye geldiğinde daha önce de rastladığı bir direnişle karşılaştı. Bir baba bebeğiyle yaşadığı barakanın çatısına çıktı. Eğer yıkım sürerse bebeğini atacağını söyledi. Polis bebeği kurtarmak için çatıda yerini aldı. Çevrede toplananların at at tezahüratları arasında yıkımı engelleyemeyen baba hiç olmayacak bir şey yaptı. Evi için bebeğinden vazgeçti, onu çatıdan attı. Herkes o anları çaresizlik içinde izledi. Neyse ki çatının altında bekleyen polisler bebeği tuttu. Baba da böyle etkisiz hale getirildi. otuz sekiz yaşındaki adam gözaltına alındı. Bebeğin sağlık durumuysa iyi.